on üçüncü yüzyılın sonunda Anadolu'da birçok beylik vardı. Herkes kendi derdindeydi, Moğollar yıkıp geçmişti, Bizans zaten çöküşteydi. İşte tam bu karmaşanın ortasında, küçük ama güçlü bir kıvılcım parladı, Osmanlı Beyliği. Söğüt'te kurulan bu minik beylik, sadece iki yüz yıl içinde bir dünya imparatorluğuna dönüştü. Ama mesele sadece toprak kazanmak değildi. Osmanlı Devleti, İslam dünyasının lideri, Avrupa'nın korkulu rüyası ve Doğu'yla Batı arasında bir köprü oldu. Kuruluşu bu yüzden çok önemliydi. Çünkü Osmanlı, sadece yeni bir devlet değil, yeni bir çağın başlangıcıydı. Adalet, hoşgörü ve düzen getirdiği coğrafyalarda, yüzyıllar sürecek izler bıraktı. Yani, Osmanlı'nın doğuşu, sadece bir beylik kurmak değil, tarihin yönünü değiştirmekti.